Aç.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün de patates pişirmeye geldik.
Kanalımıza hoş geldiniz patates tarlasından. Size kucak dolusu selam gönderiyorum. Şöyle göstereyim size. Patates düşürdük. Bir tane düşürdük mü kız Tuğba?
Ne bir tane canım, kaç tane düşürdük?
Ne saçmalama, benimki tek şu. Sen kocanla dört kişisin, ben tek kişiyim. 4 TL düşürdük diye. Sen 4 TL düşürdün, ben düşürmedim. Ne ordun çiğini eti yani öyle.
Telefonu koydum, Orhan film koydum, girmiş.
Öyle.
O da ip de şey olmuş. Puf olmuş.
Şuna bakın arkadaşlar. Herkes burada vallahi karınca gibi. Ne olsun, millet kışın yiyecek Tuğba, değil mi? Şunlar da işçiler. Dediklerini hiç anlamıyorum. Nereli kız bunlar?
İyi.
Dediklerini hiç anlamıyorum bunların. Şu kadar da patates pişirdik de.
Ya bunlar şey değil mi? Suriyeli.
Ha. Bir tecik Hasan geldi bugün. Esma'yı getiremedim. Hasta Esma yine bir düzelemedi. Tuğba vallahi ben de yilyamı çıkaracağım da olmuyor.
Sen çıkarma aman diyeyim.
<laughs> Tuğba şu patatesin birini bize verseler hiç düşürmeyelim iyi.
İkimiz bölüşürük iyi.
Vallahi İkimiz bölüşelim, bize vallahi yeter Tuğba. Ne var sanki, hayırlarına versinler. Ama maşallah nasıl...
Orada nerede patates var biliyor musun?
Tuğba maşallah çok iyi patatesler var. İyi çıkıyor. Baksana büyük büyük.
Orada 5 bin lira patates var.
Büyük büyük.
Patatesin kilosu 10 bin lira.
Bak hele geri geliyor Lütfü, İlayda, Hasan. Hasan'a bak hele, çocuğum yazık yorulmuş, kuvayı da taşıyamıyor. Ta uzaklarda. Dişir dişir kışını sobaya atıyorsun. Dün gittik tarlaya, dün de geldiydik, dişiremedik. Bir kuva Tuğba dişirdi, bir de ben dişirdim.
Satarım içini bu.
Ha, dişirdik de satmamız kaldı. Eve yedik, kışa bulduk. Haksız.
Sen çok kişisin.
Ben çok kişiyim. Vallahi nasıl yoruldum. Keser sallıyorum sade. Yine bir teli dişirdim. Görenden, virenden Allah razı olsun.
İlayda'ya bak hele litrin omuzlarında.
Ekenden. Ha?
İlayda'ya bak hele litrin omuzlarında.
He, Lütfü'nem geçmiş. Hasoşuma bak hele küçük kuvayla kuzum. Sabah beri patates dişirir. Gel kuzum.
Güzelmiş, onun yanına doğru var hele. Motor sürer.
Esma gelmedi. Efendim.
Lütfü.
Ha?
Aa, şunu götürün dökün de.
Ne kuzum?
Üstüne taş koydum da ağacını.
Getir kurban olayım, getir. Bakayım. Nere? Motor mu getireceğiniz?
Arka tarafı getir.
İyi oturun haydi orada. Ama dişirmişler ne öğrenelim. Burayı mı?
Ya Lütfiye şu görünen teli yengemin üstünde taş konulu bizim. Ya anne ya. Götüremem ben bunu. Kız götür kız. Götüremem.
Bunlar da işçiler arkadaşlar. Yazlık çalışıyorlar. Suriyelilermiş.
Babam bekliyor da.
Ama nasıl çalışıyorlar? Nasıl patatesi çıkıyor maşallah adamın. Ne?
Bize bir şey diyecek herhalde. Yine geliyor bize bakarak diyor.
Yağmur varmış yarın. Yağmur çabuk düşürün. Yağmur varmış yarın. Yarın yarın. Belki de yağar bugün bak. Belki de hava karardı. He lan yine yağsın da tamam. Yazık kız. Yoruldular hele Tuğba.
Daha iyi bir fotoğrafımı çek diyor. Annenle git de
Ben yakınlaştırdım sizi. İyi çıkıyorsunuz.
Akşam abiyle seyret bu videoyu.
YouTube'cu, YouTube'cu.
He?
YouTube'cu, YouTube'a atıyor.
He, YouTube'a at.
Tamam atayım.
Abiyle akşam bu videoyu izleyin. Ha söyle bak Urfalar nasıl hali perişan.
Urfalılarmış Tuğba bak.
Perişan söyle.
Urfalılar perişanmış duyun. <laughs> Tuğba düşürüyor. Ben YouTube çekiyorum.
Millet ha ha diyor ha ha.
<laughs>
Adın ne, adın ne? YouTube'da. Telefon satıyor mu?
Ha?
Telefonu satıyor mu?
Telefonumu? Niye?
Evet, telefon arıyor mu?
Telefonu sana satsam ben ne kullanayım? Olsa bir daha öyle de verirdim vallahi sana.
Ne kadar aldın?
Bu telefonu mu? Ama 3 yıl oldu. 1 milyar 800'e almıştım.
Ne bu telefon markası?
Redmi Note 8. Yo başka telefonum olsa öyle verirdim vallahi. Canın sağ olsun.
Video çek onlara.
Onlardan mı çekeyim?
Bir like, sayfaya bir like verin, like.
Gördün mü? <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Sen niye yattın? Ne zaman şey ettin?
Abone kaç, abone kaç?
3.20.
He.
He.
20?
He.
Mesela arkadaş da olmuyor.
Efendim? Anlamıyorum ki. Evet. Çok izlensen çok para alıyorsun. O izlenime bağlı. Efendim canım. Size çekeyim mi çocuklar? Vay kuzularım vay. Şu motor çalışıyor ya, söylediğini anlamıyorum. Hayır, yok öyle bir şey. Neyi, patatesi mi?
Niye bulduk da satması kaldı.
Biz de bugün geldik ilk defa. Kız fıstık. Adın ne? Gel bakayım be. Gel. Gel bakayım be. Adın ne senin? Hı? Ha? Esma. Esmoşum. Dur sana cebimde kaç lira varsa vereyim. Dur. Evet aynen öyle. İkiz dönüşün oldu mu?
Tamam.
Bozuk olsaydı vallahi hepinize verirdim. Bak o şanslıymış.
Ben mi?
Burada çocuk olduğunu bilseydim hep bozdururdum parayı. Çekiyorum haydi. Dediğinizi hiç anlamıyorum ki. Atacağım yarın akşam. Bugün videom var yarın.
Hadi kız bizi YouTube'a hadi çek. Karısını.
İlti ilti. Siz iltin ne olduğunu biliyor musunuz?
Nasıl?
Biz ikimizin eşi de kardeş. Anladın mı?
Ha, ماخذين هني الاخوة.
Anladın mı?
Kardeşler almış.
Ha.
Kardeşleri almış.
İlti ikimiz.
Siz kardeş misiniz? Ha, siz ayrı ayrı.
Ayrı.
Ama kardeşler almış. Muvat ha.
Ya eltinin ne olduğunu bunlar bilmiyorlar Tuğba. Ha.
Biliyorlar da başka türlü biliyorlar yani.
İsminin ne olduğunu bilmiyor.
Ama atacaksın.
Evet yarın atacağım.
Başbuğa mı?
Hı hı. Efendim? Bu mu? O benim iltim olur. Mesela benim eşimle bunun eşi kardeş. Anladın mı?
Yani aracı hiç yapa hiç.
Şu köy bizim köy.
Demirci mi?
Şu köy Demirci köylü. Hadi kız.
Ne yapacaksın sen beni?
Toplayalım. Şunlardan tutun yani.
Tuğba ne diyor?
Abla.
Efendim canım.
Patatesi yani satıyor musunuz?
Yo, yiyor yiyor.
Yiyecek evladım.
Sanırım satıyorsunuz.
Yo ben satmam, Tuğba satar vallahi.
Tuğba mı?
He, Tuğba yengen satar, o pek meraklı.
Hadi say satma yama. Yama hadi say satma. Hadi say satma.
Nereye gideceksin? Nereye? Gel otur, sana YouTube'a atacak.
Hadi kızı kim toplasın?
Ha koy oğlum.
Benim de benim de.
Çek kız hepsini.
Hepsini çekiyorum zaten.
Halamı da çek. Annesi mi öyle bunlar?
Arkadaşlar.
Yabancı yabancı.
Tuğba bunlara karıştı arkadaşlar, görün. Bana da kızarlar şimdi onlar oraya avara koyuyorsun diye.
Yok yok bir de şey
Patatesi bıraktık pişirmeyi. Ama bugün yağmur var söyleyeyim. Yarın kesin var da bugün de bilmiyorum, Allah bilir. Dinen işte açık.
Yok yok benim kendi yani şeyimi yapacağım. Tamam abi.
Abone olun.
Dediğinizi hiç anlamıyorum.
Şu ellerindeki orijinal mı yoksa sahte mi?
Sahte mi?
Onu ben bilmem.
İlaydam Nurdin İlaydam tarlaya beyaz kolu kısayla mı gelinir İlaydam. Kepaze oldu çocuklar. Alışmışlar valla, nasıl çalışıyorlar karınca gibi maşallah. Ama iyi patatesler çıkıyor iyi. Hem büyük hem de çok çıkıyor yani. Tuğba o demirin altına şey mi koyuyorlar, çuvalı? Devrilmesin diye.
Buna iyileştirme şey diyorlar. Sıkıyor.
Yorulduk oturduk yine Tuğba'yla biz.
Uf, saat kaç kız?
Vallahi hiç bakmadım, saati görmüyorum ben şu an.
Zaten onda geldik.
Zaten onda geldik.
İşimiz ne? Eve gidince ne iş kuracak? Toplayalım akşama kadar.
Kız biz eve gidelim demem ki belim ağrıdı. Sen 3-4 kişi düşürüyorsun, ben bir yalnız düşürüyorum.
Ne dört kişisi ne düşürüyor da şunu?
Olsun ütü düşürüyor, çocuklar düşürmüyor mu?
Ben böyle üç kuva düşüren adam lütfü gibi bir kuva düşürüyor. Benim gibi hızlı düşürüyor.
Bunlar böyle çuvallarına mı koyuyorlar Tuğba?
He, haşe bunlar adı, haşe.
Haşe. Tuğba'yı da göstereyim size.
Biz de böyle düşürürdük kız. Kızı annemine gelirdim ya.
He.
Nasıl düşürürdük? Yarış yapardık daha bir de sırada. Kim önce çıkacak diye.
Nasıl hızlı hızlı atıyorlar kovayı bak hele. Şu orada var ya, şu tarafta. Çoğumuşmuş da düşürmüşler hep.
Ana.
Oturun bir dinlenin. Bir de sizi görsün YouTube. Otur otur, tıkma olur otur.
Kovaladılar bizi.
Kovalamadılar canım, adamlar dedi ki biraz ilerleyelim de ondan sonra gelin dedi yani.
He, çıkıyorlar.
Bizim şurayı Badil'in işte yedim neydi?
Ya, he.
Ne güzel patates var bu.
Nasıl çok patates varmış he orada.
Filiz de oraya gitti. Orada mı düşürüyor?
İyi?
Bizim Filiz.
Filiz kim?
Ha şurada benim kız.
Duralım bakalım azıcık da dinlenelim Tuğba, hiç durmadan toplayalım mı?
Allah.
Sen kim neyine yayan mı geldin?
Yok taksiyle kıyasın.
Ha şu kırmızı taksiyle geldin.
Yayınlat geldi. Yıktı gitti, akşam da götürüyor. Filiz de bulamamış koyun şu yandan iki teli bulmuş sıkmıyorlar.
Ve hiçbir yerde tıkmıyorlar, hiçbir yerde.
Aynen öyle.
Bak bunlar gene de kızmıyorlar değil mi Tuğba, vallahi tıkmıyorlarmış.
Kovalamıyorlar yine bunlar.
Şuna bak, karınca gibiler. He. O tarafta bir şey bitince bu tarafa üşüştüler.
Eve gittim. Ben patates toplamaya kalkıyorum.
Benim kız oradan düşürüyor.
Ne yapsın? Tuğba lütü düşürüyor. Patatesler tek tek yükleniyor.
Kaldırıyorlar iyi.
Hı hı. Demek ne kadar şey bak, iyi, motor ne kadar güçlü Tuğba.
He.
Yarışı dese yarın da gelir.
Otur sallamasa nasıl çekiyor?
Yani bu Nasıl?
Anne! Şunlar çilek.
Onlar kabak oğlum.
Kabak.
Çilek var.
Kabak, pakla, patates, her şey var tarlada. Bu ne hadi?
Karpuz var.
Maşallah maşallah nasıl kabağı varmış kiminse.
Bak karpuz da var oğlum.
Vallahi. İyi Tuğba.
Çizgiliye bak. Karpuz değil oğlum. Bebeler karpuz değil oğlum. Yenge niye kabak ekiyorlar?
Pahalı.
Kabak çekirdeği kızım, çekirdeğin ucuna giyiyorlar.
Pahalı kızım.
Gidemiyorum. Daha bizi kafeye götürsene. Hayır. Baba bak oğlum. Çilek de var işte. Lan çilek olmaz lan. İki de. İki de.
Orhan ne diyor?
Şarkı söylüyor.
Fethettik. Yoruldum ben vallahi. Bir teli ben düşürdüm herhalde. Bir teli de var ya, iki telden fazla mı seninki Tuğba?
Pişirebilirlersen gidemek.
Ne? <laughs> Ama yeter o da yok değil işte.
He.
Ey kızım.
Ev mi?
Evime, he?
Hangi şu ev mi?
Evimize ız kaldı.
Bu da kim oturuyor?
Be hemen hemen.
Kendi mi oturuyor?
He, kendi gelir. Kuvalar ben burada götür. Kendi kuvalar bunlar.
Bu ileride ta yukarı mı götürdü bir kuvalar geldi.
Bilmiyorum ki. Bu tarafa niye döktünüz?
Yaşta bir
Ne oldu Esma? Çok yoruldum kızım. Ne yıkadınız burada balkonda? İyi spreydiniz balkonumuzu. Ha? Yarım yarım üç tel düşürmüşsün, o da bir teliz olur toplasam. Bir telizden azıcık fazla olur. Bir kişi ne düşürecek? Anca o kadar düşürür.
İsmail gel de yani yerlerine de.
Hani ben de yiyeceğim çay koy.
Hadi otur dayı.
He, otur.
Patates pişirmeye gidelim, patates yer.
Vallahi nasıl iyi kaynamış bak hele.
Orada patatesçiler de şey patates diyordu vallahi orada çalışanlar yazık.
O kızartıyor da.
He. İşte nasıl tatlı olur ince o patates kızartması tarlada.
He.
Biz az mı pişirdik şeyleri, pilavları.
Yazık.
Patatesi nasıl kızartıyorlar?
Tuba nasıl çatlamış iyi bak hele.
Yağları.
He.
Bu gidiş.
Kocaman bir kara pakılları var Esma, şu kuva kadar. Ocak yakmışlar, bir de demir koymuşlar üstüne. Şu yanda pakırla bir şey pişiyor, şu yandan da patates kavuruyorlar yağının içinde.
He kız.
Nasıl yanıyor ocak?
Ne kadar kalabalık var iyi. Yine gelme buraya.
Allah.
Ya sana ne ya?
YouTube çekiyorum.
Dayısının evi, sana ne?
Amcasının de.
Nasıl şöyle?
Yaramazlık yapma da
Bunu kenara çekin şöyle.
Gel patatesi gel.
geldiğine bir şey deme. Düzgün durmuyor. Hasan çok diyene şöyle koy.
Gel patatesi.
Kenara çekin biraz az.
Hasan kenara çek şöyle şu tarafa doğru.
Niye? Sanki ben de bozacağım.
Hadi yiyin patatesinizi.
Çay, patates soy çay koy da yiyeyim.
Ah. Otur Orhan.
Oraya kamerayı ört.
Şöyle annenden tarafa otur haydi.
Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Gel şuraya orada.
Şöyle otur haydi oğlum.
Yıkandınız mı?
Banyo mu yaptılar?
Abla? He. İleride bir şey yok mu hemen yıkanır.
Al.
Pekunelle.
Bir şu kadar düşürdüm.
Melisa da öyle her gün.
Şeker ver mi?
2, 3 tane şöyle şöyle düşürdüm. Bu bayrağı da 3 tane düşürdü.
Anne şeker ver mi?
Esma vallahi Hasan'ın Orhan ikisi verem ettiler bize.
Ama sen yalnız düşürdün bunları.
Motor da bozdular orada.
Poşete koyduğumuz şey neymiş hep?
Kız İlayda bozdu kız.
Pastayı.
Bize suç attı.
Bak İlayda bozar, sıpaların üstüne atar. Görüyor musun? İlayda bozdu diyor.
İleride sen mi bozdun?
Dedi ki gideceğim, siz ben motoru bozdunuz diyeceğim babama diyor.
Hani İlayda yok orada.
Motor çalıştıracağım diyor.
He. Gel Esma sen de ye.
Annemi nerede gördün Esma kaçı?
Geldim.
Bim'de.
Blue.
Şunlar bir şey iste.
Mutfakta soğuk iyi kız. Tuğba o şey onun adı ne? Senin oradan getirdim.
Şunu mu?
Biri senin oradan getirdi, bir de Murat abin getirmiş.
Kızı ondan bir de kaynanamın vardı.
Tamam o ya.
Biri de benim idi, biri de kaynanamındı. Ben ne bileyim.
Seninki de bilmem. Kaynanamın dedim, balkonda duruyordu ben getirdim. Dayı koşma dedim.
Ha, yukarı balkonda mı?
He?
Yukarı.
Balkondan biz içeriye kaçtık arkadaşlar. Yoksa sinekler Tuğba'yla beni yiyecekti. <laughs>
Niye geliyorsun orada?
Güneş güneş dışarıda sıcak var.
Sıcak he.
Bak hava bozuldu. Bulutlandı bak. Bozuldu.
İyi bir şarıl şarıl yağmur yağsa da baksak bir cennete.
He iyi.
Bir de çay demleyeceğim bakalım oturacağım.
Akşam da kar yağsa da şurada çay içsek diyordun ya soğukta. Ya Rabbi ya Resulallah. Ben bak iki gündür patates düşürüyorum ya var ya hiç halim yok. Düşürüp de bir tecik önce bir kuva bulduk gidince. Bir de ben bir tel buldum tam dıkmıyorlar. Hiç kimse dıkmıyor. Onlar da haklı vallahi. Patates bu sene pahalıymış.
Tüccarlar patates koymuyor ki, hep ufak ufaklarını hep topluyorlar.
He. Peki kaç ton buldun?
Ben şeker atmam zaten, sana koydum. Çıktı o.
Oo, zehirlen zembelek mi ettin?
Yok.
Yok ben demli içerim zaten de. Melisa neye bakıyor ki kız?
Vesaire.
Esra Erol'a mı? Ne Esra Erol'u? Televizyona bakıyorlar diye. Şu bakın sesi gelir. Sen içeri dur hele. Kapıyı bir örteyim içeri. Odadan ses geliyor.
Soba yakmadınız mı?
İçeriye geliyor Esma. Şeyin sesi.
Neye bakıyorlarmış?
Hı?
Neye bakıyorlarmış?
Hasan şeye bakıyor çizgi filme şu adı ne kız?
Ama bu cumartesi Esra Erol olur mu?
Şu Hasan oynuyorlar ya kız.
PUBG mu?
Ha PUBG mı mapçı mı neyse ondan. Ona bakıyorlar. Değil mi? Paçam değil yırtık eski değil mi? Patekse şey derken giyeyim diye dişirken. Giyeyim dedim. Şeker attım mı ben?
Yok.
Her yerim ağrı. Şu o günü getir al dedim ya şu soğanı. Şuraya kadar doluydu bitti bak. Böyle alıyorum dolduruyorum bunu getiriyorum. Şurayı da kırmışlar mı yoksa? Şunu 45 aldıydım bunu da 45 aldım.
Kimler aldı?
Fatih abiden aldım.
Ben de onun şöyle yanını aldım eko pakır yapayım diye.
İki tanesine 100 lira vereyim dedim. İkisine 50, 45'ten 90 lira verdim. Bak şunu 45 aldım, bunu da 45 aldım, bunu da 45'e. Şunu A101'den aldıydım. Mercimekle koyayım pirinç diye. Akşam aldım.
Daha da pirinç alınacak.
Pirinç benim de yok. O şu patlasta var. Daha aynı Melisa göster. Alakası yok ya. Hafızası hemen doluyor benim telefonumun. <laughs>
Dakikasını da mı şeye göre ayarlıyor kendi?
Aslında 8 dakikadan 8 dakikaya çekiyordu. Şimdi hemen kapanıyor niyeyse. Ben de anlamam niye kapandığını.
İlayda ne örüyor ki evde?
Telefondan oynuyordu. Telefonu mu verdin gene ona?
Benim telefon nerede de bilmiyorum ki, Lütfü açtı, herhalde eve koydu.
Daha yeni yoruldu. Telefonu bir geç çocuklara vermeyeceğim. Niye verdin ya?
Alıyorlar ne örüyor?
Verme. Benimkini alan olmaz.
Telefon benim elime hiç geçmiyor akşama kadar.
Şurayı da şeyde yaktım kız. Tüplü saçı.
Şeye, benim yatak odasına da bu kadar bir halı olsa yeter iyi.
Bunu Murat abim bir saldıydı. Torsun Murat. Murat abi. Evin harcısına getirdiydi. Nasıl seviyordum.
He.
Üzerine şey koydum. Bazlama ettiğimde bir şey koymadım aslında. Şöyle şey yapmış. Tüplü sacın şeysi değmiş tam şöyle.
He.
Altına sofrada serdim.
He he.
Sofradan geçmiş.
Bunun üstüne şey yok, fayansın üstüne koyup gideceğim.
Kız her zaman öyle derdim kız. Ben yanmıyor ya sürekli diyordum. Yanmaz sandım. Nasıl seviyorum ben. Ama iyi halı. Kötü değil.
Bu herhal şurası 1,5 metre. Şurası da 2 metre.
Şura mı? He. Şu kenar.
Uzunluğu 2 metre, kenarı 1,5 metre.
He doğru.
Bundan da daha büyük olacak benimki.
Senin mutfağın çok büyük.
Mutfak değil, yatak odası.
He.
Mutfağı 5 metreye 6 metre kestirdim. Daha da kenarları çok boş kaldı.
Senin abin de diyordu akşam mutfağı iyice olmuş da oturma odası küçük olmuş diyordu.
Yani mi? <laughs>
Mutfakta otursunlar diyordu. Odadan olacaklar diyordu.
He.
Mutfağın iyi büyük. Benim mutfağım aydınlığı da çatıyı indirince böyle oldu ya. Aman paran olacak. İyi. Her şeyi yapacak. <laughs> Ama şimdi de hiç yapılmaz, her şey çok pahalı. Ben bir diye kalkayım bari. Şimdi telefonu yere vuracağım.
Kapanmış mı?
Yok, kapanmamış. Kapanmamış. Kapanış yeri.
Sizin aspiratörün deliği şura mı?
Yo, bizim aspiratörün deliği ora değil. <laughs> Bizim aspiratörün deliği şora.
O yanda mı?
Şimdi bizim dolap şuradaydı.
He.
Bak prizleri gördün ya, o prizler dolabın prizleri.
Ama dolabın orada kapının yanında işi ne?
Dolap yaparken öyle yap. Yok, biz ölçü alırken öyle almışlar.
He.
Sonra da fikir değiştirdik geri.
Yok be, orada dolabın işi ne kapının ağzında? Burayı iyi olmuş.
Dolapçı da dedi ki bu olmaz, kapının ağzında da dolap olmaz dedi.
He.
Geri değiştirdik, buraya yaptık.
Ya da boşa şura koyacaktınız. Burayı bütün yapacaktınız.
Onda delik orada kaldı.
He.
İspiratör müymüş neymiş işte o.
Aspiratör.
Neyse onun şeysi de şurada kaldı.
He.
Öylece. Daha anlayacağınız 3 senedir bağlanacak duruyor.
O aspiratörün şeyi de şöyle mi uzanacak da?
Evet, ta şöyle uzan. Oo, telefon yine gerçekten de kapanmış yani.
Biz boş boş konuşmuştuk durmuştuk boşa.
2 dakika olunca kapanıyor herhalde. Boş boş konuşmuşsun.
Herhalde he.
Videom çok uzun oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu kapatıyorum burada. Bugünlük de böyle olsun.
Yarın patatese gidersek yine çekeriz.
Patekse gidersek patekis. Gidersek yine çekerik inşallah.
Lütfü işe gidelim, götüreceğim.
Ya gitmeyelim, git yoruldum ben, patekse neyim gitmem. Giden gitsin. Vallahi gitmem.
Niye ki?
Ne gideceğim? Gidiyor yoruluyor. Pişiremeye yok.
Lütfü işe gitmese ben Lütfü'yü yarın da götürürüm.
Nereye gidecek ama?
Gidecek
Yok ki tıkmıyorlar.
Ben toplarım.
Nerede toplayacaksın? Adamların içine mi gireceksin? Adam utanıyor vallahi.
Zoruna.
Ben çekiniyorum vallahi. İnsanlar topluyor, adamların içine giriyor. Ben utanıyorum vallahi.
Şey diyordu ya oradalara. Şöyle ön tarafa geçin de önden toplan diyordu ya.
Vallahi ben çekiniyorum. Görüyorsun ya vallahi utandığımdan şöyle kenara çekiyorum, oturuyorum yani. Alışkın değiliz ki yani, biz öyle patatese neyim sürekli giden bir insan değil. Onlar alışmışlar pişirmeye. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 4000'e ız kaldı.
Kaç oldu?
<laughs> Yavaş yavaş ilerliyor. Kaç mı oldu?
Heh. Hadi bakalım.
Şöyle basamak basamak çıkıyorum. 4000'e ız kaldı arkadaşlar sayenizde. Kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Buradan size kucak dolusu selam gönderiyorum. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.